Yangın saat sıfır üç sıralarında Dörtdivan ilçesi Hacetler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Nazif Canalp'a ait iki katlı ahşap evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangında alevler evin bitişiğindeki ahıra da sıçradı. Köylülerin ihbarı üzerine olay yerine Dörtdivan, Yeniçağa ve Gerede Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaklaşık iki saatte kontrol altına alabildiği yangında iki katlı ahşap ev ve ahır tamamen kullanılmaz hale geldi. Yangının çıkış sebebiyle ilgili olarak inceleme başlatıldı.